Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Birinci sorumuz, aşağıda büyük harflerin kullanımıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Şiirlerde dizelerin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Doğru. B. Güneş, dünya ve ay isimleri bir gök cismi olarak kullanıldıkları zaman büyük harfle başlar. Doğru. Tüm noktalama işaretlerinden sonra gelen sözcükler büyük harfle başlar. İşte bu yanlış. Mesela virgül de bir noktalama işaretidir ama virgülden sonra büyük harfle başlanmaz. C şıkkı cevabımız. Gazete, kitap, dergi isimleri büyük harfle başlar. Doğru bir cümle. Aşağıdaki cümlelerde amaç sonuç mu yoksa sebep sonuç mu cümlesi mi olduklarını karşılarına yazınız diyor. Yağmur yağdığından dolayı şemsiyesini yanına aldı. Şemsiyesini yanına almış. Burası sonuç bölümü. Bunun sebebi var. Yağmur yağdığından dolayı diyor. O zaman bu cümle sebep sonuç cümlesi. Yazalım. Sınavlarda başarılı olmak için çok çalıştı. Çok çalışmış. Bir amacı var. Sınavlarda başarılı olmak amacıyla diyor. O zaman amaç sonuç cümlesi oluyor bu. Ayağa takıldığı için yere düştü. Yere düşmüş. Bunun sebebi var. Ayağa takıldığı için. Bu cümlede sebep sonuç cümlesi. Diğeri, düğün masraflarını karşılamak için biraz birikim yaptı. Birikim yapmış. Bu bir amacı var. Düğün masraflarını karşılamak amacıyla. O yüzden bu cümle amaç sonuç cümlesi. Son cümlemiz, düşüncesiz davrandığı için ailedeki herkesi üzdü. Ailedeki herkesi üzmüş sonuç bölümü, bunun sebebi var. Düşüncesiz davrandığından dolayı. O zaman sebep sonuç cümlesi yazıyoruz. Ve diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi masal türünün özelliklerinden biri değildir? A. Olağanüstü olaylar anlatılır. Evet. B. Tekerleme ile başlar. Evet. C. Gerçek olaylar anlatılır. İşte bu masalla ilgili değil. Çünkü hikayelerde gerçek olaylar anlatılır. D. Genellikle mutlu sonla biter. Evet, genellikle öyledir. dört. Aşağıdakilerden hangisi konuşturulursa konuşturma sanatı yani intak olmaz? Ağaç, çocuk, balık ve kitap, e, bitkiler ve hayvanlar konuşturulduğunda intak sanatı oluyor. E, çocuk bir insan olduğuna göre insanlar zaten konuşur. O yüzden bunu konuşturduğumuzda bir intak olmaz. Fabul türüyle ilgili olarak aşağıdakilerden aşağıdakilerin hangisi söylenemez? A. Bitki ve hayvanların konuşturulduğu bir türdür. Evet.
Doğru. Ders vermek amacıyla kaleme alınır. Evet. Fabullarda kahramanlar sadece insanlardır diyor. İşte bu yanlış bir cümle. Çünkü insanlardan ziyade hayvanlar da oluyor, bitkiler de oluyor. Sonunda mutlaka ahlak dersi verilir. Evet. Bu da doğru. Biz C şıkkını işaretledik. Sadece insanlar yoktur çünkü fabullarda. altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur? A. Sınava iyi hazırlandığından başarılı oldu. Evet, burada var. Okula gidersen bilgili olursun. Bunu en sona bırakıyorum çünkü cevap burada olacak. Açıklamak için. Geç kaldığı için annesinden özür diledi. Evet. Özür dilemiş. Bunun sebebi var geç kaldığın için. Sporcu dereceye girdiği için takıma alındı. Takıma alınmış. Bunun sebebi var. Dereceye girmiş. Bu yüzden takıma alınmış. Okula gidersen bilgili olursun. Bunda da vardı. E, buradaki cümlede şart koşul cümlesi. Çünkü şunu yaparsan şöyle olur veya bunu yaparsan böyle olur cümleleri e, şart koşul cümleleridir. O yüzden burada sebep sonuç cümlesi değil, B şıkkını işaretliyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ya da hangileri kurgusal anlatım içerir? O zamanlar Cumhuriyeti ilan etme düşüncesi bir hayaldi. Burada herhangi bir kurgusal anlatım yok. Üç başlı ejderha ağzından ateş saçarak yaklaşıyordu. Burada bir kurgusal bir cümle var. İkinci cümle, doktor olarak hayallerimi gerçekleştirdim diyor. Bu normal bir cümle, kurgusal bir şey yok. Sınavda başarısız olunca hayallerim yıkıldı. Yani çok üzüldüm manasında. Burada da kurgusal bir şey yok. Cevabımız yalnızca ikinci cümlede kurgusal bir anlatım var. Kaynaştırma harflerini aşağıdaki kutucuklara yazın diyor. Şimdi şöyle yazalım. Y, Ş, S ve N harfleri. Bunu kodlayarak şöyle de öğrenmiş olabilirsiniz. Öğretmenleriniz size söylemiştir. Yaşasın cümlesindeki sessiz harfler kaynaştırma harfleridir. Şimdi kaynaştırma harflerine örnek de yazalım. Şöyle yazabiliriz. Arabaya diye olabilir ya da odaya mesela. Oda. Şimdi yönelme hal eki geldiğinde oda A olmaz. Yani iki sesli harf olmuyor, uymuyor. Ne yapılıyor? Araya bir kaynaştırma harfi konuyor. Mesela odaya, işte Ahmet odaya girdi. Oraya bir yönelme e, hal eki geldiğinde araya kaynaştırmak için Y harfi konuyor. Başka ne olabilir? Mesela altı, şimdi üleştirme ekimiz var. Paylaştırma ekimiz var biliyorsunuz. R. Ne oluyor? altı R olmayacağına göre altı şar oluyor. Buraya kaynaştırma olarak Ş harfi konuyor. Başka ne var? Mesela bir tamlama yazalım. Ne yazalım? Odanın kokusu. Bakın şey e, yanlış yazdım. Kokusu.
Şimdi burada bir S kaynaştırma harfi var. Koku U olmaz. Yani bir e, iyelik eki geliyor burada. Ve e, ya S harfi burada ne yapıyor? Kaynaştırma görevi yapıyor. Burada da bir e, tamlayan var. Odanın kokusu diyor mesela. Tamlayan eki geliyor buraya. Ne olmuş? Odanın derken burada N kaynaştırma harfi kullanılmış. Bu şekilde kaynaştırma harflerinin örnekler de vermiş olduk. Kaynaştırma harflerimiz Y, Ş, S ve N diyoruz ve geçiyoruz diğer soruya. dokuz. Aşağıdaki cümlede düşüncenin yönünü değiştiren kelime hangisidir? Altını çiziniz. Kendi tohumunu kontrol ediyor ancak saksının içinde büyüyen hiçbir şey görünmüyordu. Şimdi buradaki ancak kelimesi düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Ee, sizler de derslerinizde öğrenmişsinizdir. Ancak, fakat, ama gibi ya da çünkü gibi işte böyle e, düşüncenin yönünü değiştiren kelimeler var. Buradaki e, örneğimizde ancak biz de altını çizmiş olduk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Edison'un birçok buluş gerçekleştirmesi ölümünden sonra adının yaşamasını sağlamıştır. Şimdi burada bir sonuç var. Adının yaşamasını sağlamıştır. Burası sonuç bölümü. Bunun sebebi var mı? Var. Birçok buluş gerçekleştirmesi. Yani sebep sonuç cümlesi A şıkkında var. Biz diğerlerini de inceleyelim. Edison hurdacıda gördüğü eski baskı makinesini gazete çıkarmak için satın almıştır. Burada satın almış bir amacı var. Gazete çıkarmak amacıyla almış. Bu amaç sonuç cümlesi. Edison kümese insan vücudunun ısısıyla civciv çıkıp çıkmayacağını anlamak için girmiştir. Kümese girmiş, bir amaç için girmiş, bir şeyi anlamak için girmiş. Yine amaç sonuç var. Ders çalışmak için odasına geçti. Odasına geçmiş. Ne için? E, ders çalışmak amacıyla. Yine bu da amaç sonuç cümlesi. Yani cevabımız A şıkkında sebep sonuç. Aşağıdaki kelimelerde meydana gelen ses olaylarını karşılarına yazınız diyor. Şimdi ne olmuş burada? İlk önce kelimemizin kökünü yazalım ve gelen eki yazalım. Ondan sonra bakalım. Sınıf dan. Şimdi buradaki dan e, bir yerden ayrılma hal eki gelmiş ama e, sınıf tan olmuş. Buradaki et e, şey ek sertleşmiş. Biz buna ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi de diyoruz. Buradaki e, sert ünsüzle biten bir kelimeye e, bir hal eki geldiğinde ne olmuş? Buradaki yumuşak olan harf sertleşmiş. E, yazalım hemen yanına. Ünsüz benzeşmesi veya sertleşmesi de diyebiliriz. Ünsüz sertleşmesi de sertleşmesi yazalım. İkisi de söylenebilir diye düşünüyorum. Simitçi sözcüğünde de aynı olay olmuş. Simit sert sessizle bitiyor. C eki geldiğinde bir yapım eki gelmiş. Buradaki yumuşak C harfi Ç'ye dönmüş. Sertleşmiş. Yine ünsüz sertleşmesi diyoruz. Bu şekilde yazıyorum.
Çiçeği kelimesinde kelimemizin kökü çiçektir. Evet, i ve ne olmuş? Buradaki k sert olan ünsüz yumuşamış ve yumuşak G'ye dönmüş. Buna da ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Ünsüz yumuşaması olayı var burada. Beyni kelimesinde şöyle yazılır. Beyin ve i eki geldiğinde ne olmuş? Beyni olmuş ama buradaki i düşmüş. Buna da ünlü düşmesi diyoruz. Veya ses düşmesi diyoruz. Ünlü düşmesi. Ekmek kaldım. Bakın söylerken ne oldu? Ekmek kaldım. Sanki bu iki kelime birleşmiş gibi oldu. Buna da ne deniyor? Ulama diyoruz. Şöyle gösterelim. Bu şekilde buradaki ses olaylarını yazmış olduk. Kelimelerin köklerini ve eklerini ayırıp isim kökü veya fiil kökü olarak yazınız diyor. Şimdi buradaki görünce kelimesinin kökü görmektir. Gör, ün, c. Ayırdık. Görmek fiil köküdür. Şey yanlış yazdım. Evet, fiil kökü bir isim değildir. Diğerine bakalım. As, kı. Asmak bir eylemdir, bir fiildir. K eki gelmiş, yapım eki gelmiş. Biz şunu yazalım. Ne ek, kökü? Fiil kökü. Fiil kökü. Asmak çünkü. Yeşillik, yeşil ve lik. Yeşil sözcüğü bir isimdir. O zaman isim bir renk ismidir. İsim kökü yazıyoruz. Yanına gelen ek de e, yapım ekidir. Diğeri almıştı sözcüğü almış ve t olarak ayırıyoruz. Almak bir eylemdir, fiildir. Fiil kökü yazalım. Son olarak hikayeler var. Bunun kökü hikaye, yanına ler, çoğul eki gelmiş, çekim eki gelmiş. Hikaye bir isim olduğuna göre biz buna isim kökü diyoruz ve böylece kelimelerimizi ayırmış oluyoruz. on üç. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Sondan başa doğru gideceğim çünkü cevap A şıkkında olacak. Ben açıklamak için göstereyim sizlere. Kalemlik sözcüğümüzün kökü kalemdir. Yanına gelen lik eki bir yapım ekidir. Sadece yapım eki var ama biz ne arıyoruz? Hem yapım eki hem çekim eki arıyoruz. Burada yok. Balıkçılık sözcüğünün kökü balıktır. Sonra çığ gelmiş, yapım eki var. Y yazalım. Lık yine yapım eki. İki tane yapım eki var ama çekim eki yok burada. Geliyor sözcüğünün kökü gel ve çekim eki var yanında. O zaman bir tane çekim eki var. Sevgiye sözcüğünün kökü sevmek. Sev.
Yanına gelen gi bir yapım ekidir ve bir çekim eki gelmiş. Hem yapım eki hem çekim eki olan sözcüğümüz A şıkkında. Cevabımız burada oldu. Ve geçelim on dördüncü soruya. Aşağıdaki kelimelerin kökünü yazarak bu köklerin isim kökü mü yoksa fiil kökü mü olduklarını ilgili yerlere çarpı işareti koyarak belirtiniz diyor. İlk kelimemiz gözlemiştik. Bunun e, ilk kökü göz. Göz bir isimdir. İsim kökünü işaretleyelim. Aldığı ekleri yazalım. Gözle, gözlemek. Ondan sonra miş gelmiş. Ee, geçmiş zaman eki. Sonra t gelmiş ve k eki gelmiş. Yani dört tane ek almış bu sözcüğümüz. İşaretledik. Diğerine bakalım. Kovuldular sözcüğünün kökü kovmaktır. Ve kovmak bir e, fiildir. O zaman fiil kökünü işaretleyelim. Hangi ekler gelmiş? Ul gelmiş. Kovulmak yapım eki gelmiş. Başka du zaman eki gelmiş. Ve bir çoğul ekimiz var. üç tane ek almış bu da. Diğerine bakalım. Su kökümüz. Su bir isimdir. Hangi ekler gelmiş? Çoğul eki gelmiş ve bulunma hal eki gelmiş. İki tane ek almış. Bileklik sözcüğümüzün kökü bilektir. Şimdi burada şöyle bir itiraz edebilirsiniz. Öğretmenim bilmek de bir köktür, bir fiil köküdür diyebilirsiniz ama bu sözcükte bilmek olarak kullanılmıyor, bilek olarak kullanılıyor. Çünkü isim var, isimden sonra ekler gelmiş. Yani bu isim kökü. Başka neler gelmiş? Lik yap, yapım eki gelmiş. Bir de çoğul ekimiz var. Bu şekilde ayırıyoruz. Dediğim gibi bilmek olarak ayırmıyoruz. Buradaki kökümüz isim kökü. Son olarak yazılarımız sözcüğünde yazmak. Yazmak da bir fiildir ve fiil köküdür. Yani sözcüğün tamamı yazmakla ilgili, yazıyla ilgili. Ama buradaki sözcük farklıydı. O yüzden kökümüz yaz oldu. Hangi ekler gelmiş? I gelmiş. Sonra e, lar var, çoğul eki. Ve başka ne var? Imız. üç tane ek almış. Bu şekilde sözcüklerimizi ayırmış olduk. Köklerini ayırdık, eklerini ayırdık. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Okuyalım. Kendinden üstün birinin çıkmasıyla gözden düşmek. Ne olur bu? Pabucu dama atılmak olur. üç numarayı yazalım. Kötülük yapmak için fırsat kollamak, intikam almaya çalışmak. Bu ne olur? E, diş bilemek olur. Yani dört numara. Kırılan, gücenen bir kimseyi güzel söz ve davranışlarla yeniden hoşnut etmek. E, o da gönül almak olur. bir numara. Bir şeyi beğenmediğini, küçümsediğini gösteren bir tavır almak, dudak bükmek. iki numara. Çok sinirlenmek, küplere binmek demektir.